Saygıdeğer basın mensupları, on sekiz yılda yedi kez değişen Milli Eğitim Bakanı ve on beş kez değişen eğitim sistemi hiçbir paydaşını tatmin etmemiş, ürettikleri tüm çözümler ülkemizin gerçekleriyle örtüşmemiş, vizyon belgeleri de dahil olmak üzere aziz milletimize eğitim adına vaat edilen hiçbir proje layıkıyla uygulanmamıştır. Eğitim sisteminin tüm paydaşlarının sorun yaşadığı bu tutarsız kadük yönetimin kuşkusuz en büyük mağduru öğretmenlerimiz olmuştur. Oysa ki öğretmenlerimiz en değerli varlıklarımızı, yani çocuklarımızı, yani geleceğimizi emanet ettiğimiz toplumun tüm kesimleri tarafından saygı gösterilmesi ve el üzerinde tutulması gereken fedakar kişilerdir. Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi başkomutanımız ve baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk der ki, toplumumuzu hakikat hedefine, mutluluk hedefine ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın, vatanı hayatını kurtaran asker ordusu, öteki milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu. Gelin görün ki atanamayan öğretmenlerden ücretli öğretmenliğe, özür grubu atamalarından üç bin altı yüz ek göstergeye, iki bin yirmi üç vizyonu belgesi tanıtımını tanıtımında söz verilen Öğretmenlik Mesleği Kanunu'ndan öğretmenlik mesleğinin itibar kaybına kadar yaşanan sıkıntılar oldukça büyümüş ve içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Tarihin en eski ve itibarlı mesleklerinden biri olan öğretmenlik mesleği için Peygamber Efendimiz ben ancak muallim olarak gönderildim, gönderildim diyerek mesleği onore etmiştir. Yine Atatürk'ümüz bir köy okulunu ziyaret, ziyaret ederek derse girmiş, Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir diyerek sınıfın genç öğretmenine saygı göstermiş ve öğretmenlik mesleğinin önemini tüm dünyaya göstermiştir. Böyle bir inanç ve kültürden gelen milletimiz ve öğretmenlerine birkaç ay önce Milli Eğitim Bakanı'nın eğitimde asıl yük öğretmenin maaşıyla ilgilidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine bakarsanız yatırım bütçesinin çok çok üstünde, çok çok küçük olduğunu görürsünüz. Neye göre? Personel maaşına göre cümlesi öğretmenlerimizi üzmüştür. Sayın Bakan'a hatırlatmak isteriz ki öğretmenlik mesleği kutsal bir meslektir. Geleceğimizi, çocuklarımızı emanet ettiğimiz yoksulluk sınırının altında Maaş alan öğretmenlerimizin hakkı parayla asla ödenmez, ödenemez. Tüm dünyayı etkileyen, evet zorlu bir Covid on dokuz pandemi sürecinde eğitim sistemimizin en ağır sorumluluklarını sırtlayan her zamanki gibi vefakar öğretmenlerimiz olmuştur. Öyle ki pandemi sürecinde Vefa Destek Grubu ve filyasyon ekiplerinde çalışan öğretmenlerimiz de, e, den de söz edilmektedir. Yani ama şunu da ifade etmek isterim ki öğretmenin yeri sınıfı ve öğrencilerinin yanıdır. Eğitim bilimciler tarafından pandemi sürecinde öngörülen öğrenme kayıplarının en aza indirilmesinde büyük çaba harcayan tüm öğretmenlerimize, idarecilerimize ve Milli Eğitim Çalış- Milli Eğitim Bakanlığı çalışanlarımıza teşekkürü bir borç biliriz. Yine vatandaşımıza ve öğretmenlerimize sorumluluğumuz gereği, sorumluluğumuz gereği ülkemizin dört bir yanındaki öğretmenlerimizin pandemi sürecinde yaşadığı sorunları görmezden gelemeyiz. Gerekli teknik donanım ve altyapı sağlandığı takdirde öğretmenlerimiz her şartta çalışmaya hazırdır. Özellikle geçtiğimiz hafta alınan ani kararlar ile zor günler yaşayan okullarımızın, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin uzaktan eğitime oryantasyonu bir an önce gerçekleştirilmeli. Başta köy okulları olmak üzere teknik altyapı mutlaka sağlanmalıdır. İnternete erişim cihazı olmayan ve internet bağlantısı olmayan öğrenciler uzaktan eğitimden nasıl faydalanabilirler? Sayın Bakan'ın defaatle dile getirdiği eğitimde fırsat adaleti, eğitimde fırsat eşitliği bu yetersiz imkanlarla nasıl sağlanacaktır? Uzaktan eğitim için öğrencilere dağılacak, e, dağıtılacak tabletler konusunda ise yeni bir Fatih projesi faciası yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınması gerekmektedir. İYİ Parti olarak konunun sonuna kadar takipçisi olacağımızın bilinmesini istiyoruz. Tüm bunlarla birlikte eğitim sisteminin orijinal tabanlı, diji, pardon, eğitim sisteminin dijital tabanlı devam etmesi nedeniyle her okula bir bilişim öğretmeni atanması, yine öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin sağlık kontrolleri için her okula bir sağlık görevlisi, görevlisi atanması elzemdir. Öğretmenlerimizin öğrencilerine ve derslerine motive olmaları için özür grubu tayinleri hakkaniyetli bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Defalarca söz verilen ancak bir türlü gerçekleştirilmeyen üç bin altı yüz ek gösterge öğretmenlerimize analarının ak sütü gibi helaldir. Her seçim döneminde söz verilen üç bin altı yüz ek gösterge en kısa sürede hem öğretmenlerimize, hem polislerimize, hem de hemşirelerimize mutlaka verilmelidir. Öğretmenlerimiz ile ilgili en önemli konu ise öğretmenlik meslek kanunudur ve bir an önde önce çıkarılmalıdır. Bu kanun ile öğretmenlerimizin görev, sorumluluk ve haklarından öğretmen yetiştirme ve atamaya, okul yöneticilerinin görev ve sorumluluklarından okul yöneticilerinin yetiştirilmesi ve atamasına, Milli Eğitim müfredatının e, Milli Eğitim müfredatının değiştirilmesine, ele alınmasına, Milli Eğitim müfettişlerinin seçimi ve atanmasından yer değiştirmeye ve nakile, öğretmenlerin mesleki faaliyetlerinin izlenmesi, değerlendirilmesi ve mesleki gelişimlerinin sağlanmasından özlük haklarına, mesleki ve etik davranış standartlarından eğitim öğretim hizmetleri sınıfında fiili olarak görev yapanlara karşı işlenen suçlarda ceza arttırımlarına kadar birçok maddede değişiklik yapılması gerekmektedir. Öğretmen e, şikayet hatları kurulması, özlük haklarının yetersizliği, özellikle internet ortamında ve sosyal medyada öğretmenlik mesleğine yönelik yapılan mesnetsiz eleştiriler öğretmenlerimizin itibarını oldukça zedelemiştir. Bu itibarın yeniden kazanılması, öğretmenlerimiz ile ilgili alınacak tutarlı ve iyileştirici kararlar, kararlar ile mümkündür. Aynı dersi anlatan, aynı özveriyi gösteren, aynı fakülteden mezun kişilerin farklı ünvanlarla öğretmenlik yapması onur kırıcıdır. Bu yüzden ücretli, sözleşmeli, yardımcı öğretmen gibi sınıflamalara acilen son verilmeli, şartları sağlayan öğretmenler kadroya geçirilmeli, atama, terfi ve özlük haklarında yaşanan adaletsizliklere son verilmelidir. Ayrıca ülkemizin dört bir yanında öğretmen bekleyen okullar ve öğrenciler olduğu aşikardır. Bu gerekçeyle en yakın zamanda en az altmış bin öğretmen mutlaka atanmalıdır. Yine Milli Eğitim Bakanlığı kadrolarına yapılan atamalarda liyakat esas alınmalı, ülkemizin geleceğini etkileyen kararları alan kişilerin ehil olmasına dikkat edilmelidir.
Örneğin Danıştay'ın bin yedi yüz dokuz şube müdürü atanmasına iptal kararı mutlaka uygulanmalıdır. Unutulmamalıdır ki yargı kararlarını uygulanmaması durumunda hukuk devleti ilkesinin varlığından söz edilemez. Saygıdeğer basın mensupları, görünen o ki Türk Milli Eğitim Sistemi mevcut haliyle neresinden tutarsanız elinizde kalacak bir hal almıştır. Bu durumda en çok mağduriyet yaşayan şüphesiz öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizdir. Ancak tüm öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz müsterih olsunlar ki öğretmenlik mesleğinin kutsiyetini ve seçkinliğini parti programlarımızda ifade ettiğimiz gibi topyekün bir eğitim seferberliği ile yeniden sağlayacak vizyon İYİ Parti'dedir. Ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak eğitim anlayışı iyi eğitimciler ile gerçekleştirilecektir. Çocuklarımızın fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller olarak yetişmesinde emeği geçen geleceğimizin manevi mimarları tüm öğretmenlerimize bir kez daha şükranlarımı sunuyor. Tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle baş, e, başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere genç yaşta kalleşçe terör örgütlerince şehit edilen Necmettin öğretmen, Aybüke öğretmen ve niceleri ve tüm şehitlerimizi e, rahmetle, minnetle e, anıyorum. Ve aynı zamanda e, edebi, ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi bir kere daha rahmetle ve şükranla anıyor. Emekli öğretmenlerimize sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.